Eğer bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi bölümler istiyorsan her yıl bu bölümlerin sıralamasının öne gittiğini unutma. Burada bir örnek vererek işin aslında ne kadar önemli olduğunu, ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini göstermek istiyorum. Mesela Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü 2019 yılında 245 binlik bir sıralama ile öğrenci alırken 2020'de bu 207 bine çekmiş. Yaklaşık 37 binlik bir sıralama öne atmış. 2021'e geldiğimizde ise 207 binlik sıralama 183 bin olmuş. 2022'ye geldiğimizde ise bu sıralama 183 binden 141 bine gelmiş. Yani son 4 yıla baktığımızda yaklaşık olarak 100 binlik bir sıralama öne gitmiş. Yani dikkat ettiğimizde son 4 yılda Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü 245 binden 141 bine çekerek yaklaşık 100 binlik sıralama öne atmış. Bundan dolayı geçen yıl 120 binle kapatan bir bilgisayar mühendisliği bölümüne bu yıl 110 binlik bir sıralama ile giremeyebilirsin. Burada çok dikkat etmemiz